Merhaba sevgili dostum. Ruhuna dokunacak, belki de hayatında birkaç şeyi gerçekleştirmene vesile olacak bir iki cümle söylemek istiyorum. Kendi hayatımda yaptığım bu değişimlerle birçok şeyi başarmama vesile olan bu değişimlerin bazılarını seninle paylaşmak istiyorum. Eğer sen de hazırsan kendine bir çay, kahve bir şey al. Bu sohbete başlayalım. Hayatın bin bir türlü koşturmacası içinde unutur insan kendini. Hep bir şey olmak çabasına düşer. Öyle yapar olmaz, böyle yapar olmaz ve sonunda öze döner ve kendisi oluverir. Birçoğu da kaybolup gider. Bırak kendini bulmayı, asıl gayesinin, hayat amacının farkına bile varamadan. İşte sevgili dostum, tam da bu noktada ben de sana birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu videoyu hala izlemeye devam ediyorsan sen de benim gibi arayıştasın. Ve bu yolculukta birlikte yol alıyoruz. O zaman kendinle ilgili bu arayışta benim de rehberliğimde birlikte bazı şeyleri keşfetmeye başlayalım. Ne dersin? Şimdi senden istediğim ilk şey öncelikle kendini derinlemesine dinle. Mesela kendine, sadece kendine ayırdığın bir iki saatin olsun. Ve bu saat diliminde sen ne istiyorsan sadece onu yap. Önceliklerini belirle mesela. Yani gerçekten istediğin, hayatında yapmak istediğin, başarmak istediğin her ne varsa bunları kalem kalem yaz. Ve gerçekleştirmek üzere bunlarla ilgili ne tür çalışmalar yapabilirsin? Hayatında nerelere dokunmak istiyorsan bunlarla ilgili gerçekten ciddi notlar al kendine. Mesela bir enstrüman çalmak veya kitap yazmak ya da sen daha iyisini biliyorsun. Çünkü sen yapabileceğine gerçekten inanıyorsun. Mesela hiç sevmediğin gibi sev. Öyle böyle değil, gerçekten sınırlar koymadan kendine, içten, samimi ve bir gülümsemeyle. Hiç bakmadığın gibi bak dünyaya. Eğer daha önce göremediklerini görmeye başlıyorsan, yani bakmakla görmek arasındaki şeyi keşfet. Ve bu yüzden dünyayı gerçekten hissetmeye başla. Çünkü dünya senin sandığından daha keyif verici ve daha güzel. Bunu hissetmeye başla. Mesela yaşamadıysan çocukluğunu yaşayıver. Öyle sınırlar koymadan, bir çocuk gibi, miş gibi yapma. Gerçekten yaşa. Çünkü ben senin ne yapman gerektiğiyle ilgili değil, şu an ne yapıyorsunla ilgileniyorum. Çünkü şu an yaptığın şey kendinle ilgili bir adım atmak ve arayıştasın biliyorum. Ve bu arayışını gerçekleştirmek için bir yerden başlaman lazım. Tek bildiğim şey o başlama zamanı şimdi.
Çünkü sen istemedikçe ben buradan ne söylersem söyleyeyim, o kadar kişisel gelişim kitapları sana ne söylerse, ne yazarsa yazsın ya da izlediğin videolar ya da her neyi takip ediyorsan onların söyledikleri hiçbir şey sen istemedikçe başlamayacak. İyisi mi ben buradan sana farkındalığın anahtarını sunmuş olayım. Sen de bunlarla ilgili çalışmaya başla. Ve eminim ki sen her zaman daha iyisini yapabilirsin. O yüzden şimdi başla. Sadece kendine güven. Yeteneklerine inancın olsun. Unutma ki makul bir özgüven ve inancın olmazsa hiçbir şeyi başaramaz ve mutlu olamazsın. Sadece kendine inan. O zaman şimdi söylenmeyi bırak ve şu an bundan sonraki zamanını kendinle ilgili çalışmaya başla. Birilerinin yapmış olduklarıyla yetinmeyip kendi yapacaklarınla ilgili planlama yap. Ve gerçekten inandığın şeylerin peşinden koş. Bir başkasının sana söylediklerine değil, mesela negatif insanları hayatından çıkart. Çünkü onların söyleyecekleri şeyler kendi yapamadıklarını sana dikte etmeye çalışacaklar. Eğer sen kendinle ilgili şimdi çalışmaya başlamazsan bundan sonra hep başkalarının söyledikleriyle yaşamını sürdürürsün. Sen kendine şu soruyu sor. Kendini mi yaşamak istiyorsun yoksa başkalarının söylediklerinde hayatına devam mı etmek istiyorsun? Buna karar ver ve kendi hayatınla ilgili şimdi çalışmaya başla. Bu söylediklerimin yanında aslında sana Mevlana'nın da çok güzel bir sözüyle hitap etmek istiyorum. Önceleri akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Şimdi ise bilgeyim, kendimi değiştirdim demiş Mevlana. Bu söz öyle derinlemesine bir söz ki, çünkü sen kendini değiştirmediğin sürece dünyayı değiştirmek için ya da dünyadaki birçok şeyi değiştirmek için istediğin kadar çaba harca. Önce kendinden başlamalısın. Çünkü sen değişirsen çevren de değişecek. Çünkü sen değişirsen çevrende seninle iletişimde olan insanlar da sana olan bakışlarında değişim yaşayacaklar. Ve ilk önceleri kabul etmeyecekler, emin ol. Sonrasında bir bakacaklar, sende ciddi anlamda bir değişim var ve farkındalık uyanmış ve kendi gelişim sürecinde bir noktaya doğru gitmeye başlamışsın. İşte bunu keşfeden insanlar senden ilham alarak hayatlarında yeni değişimlere, yeni oluşumlara yol açmaya başlayacaklar. Ve sen de buna vesile olmuş olacaksın. Düşünsene, hayatında birçok şeyi başarmışsın ve sana bakan insanlar, seninle bir arada bir şeyleri paylaşan insanlar senin önderliğinde hayatlarında değişimi yaşıyorlar. İşte bu da senin başka insanların hayatında değer üretmen demek. Çünkü bir başkasının hayatına dokunabilmek, başkalarının hayatlarında bir şeyler yapabilmek, bu çok güzel bir şey. Emin ol, keyif almaya başlayacaksın. Çünkü sen değişimi yaşadığın için zaten içinde mutlusun. Zaten bir şeyleri başarabilme inancın var. Ve bu inancı başkalarına aşılamaya başlıyorsun.
Ve hep döngü bu şekilde olmuştur. Sen bir şeyleri yapmaya başlarsın, keşfedersin. Senden sonraki insanlar senin başarılarınla kendilerine konuşmaya başlarlar. Ve derler ki, acaba nasıl yaptı? İşte herkes şöyle bir varsayıma girmeye başlar. İşte babası zengindi, aileden gelen mirası vardı, zaten onun kendine göre bir yetenekleri vardı. Bir sürü şey söylerler. Ama sen bunlara takılma. Çünkü sen de biliyorsun ki çabalamadan hiçbir başarı yok. Başarının tek sırrı çabalamak ve çok çalışmak. O yüzden bu söylediklerime kulak ver. Kendi başarılarını oluştur ve başarılarını insanlara ilham olmak üzere kullan. O yüzden kendine inan. Yeteneklerine inancın tam olsun. Bununla ilgili sana birkaç şey daha söylemek istiyorum. Lütfen şu söylediklerime kulak ver. Makamın, şöhretin, koltuğun, diplomanın ve de sertifikalarının sana diktiği bir kıyafet vardır. Ve ekseriyetle hürmet ve saygı da o kıyafetedir. Bir gün o kıyafeti çıkardığında, yani o makamı bırakıp sadece sen olduğunda o hürmet ve saygıyı görüyor musun? Yani sen bunların gölgesinde yaşarken kendi özbenliğini, saygını ve asıl olmak istediğin kişiyi ne kadar tanıyorsun? Asıl başarı kendi öz saygısını oluşturabilmek ve kendi özbenliğini keşfedebilmektir. İşte o zaman hayat tümüyle senindir ve başardın demektir. Sevgiyle kal.